Serik'te gece yarısı lüks bir arabada çıkan yangın sonrası mahalleli sokağa döküldü. Alev alev yanan lüks araç küle döndü. Mahalleli, aracın patlama sesleri ile deprem oldu sandık dedi. Serik'e bağlı Merkez Mahallesi'nde saat üç kırk beş sıralarında meydana gelen yangın sonrası olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi.
Allah.
Mehmet C'ye ait olduğu öğrenilen araçta çıkan yangın, itfaiye ekiplerin kısa sürede müdahalesi ile söndürüldü. Yangın sonrası lüks araç küle dönerken, mahalleli patlama sesi yüzünden korku dolu anlar yaşadı. Olay yeri inceleme ekipleri, yaptığı incelemede kundaklama ihtimali üzerinde dururken, olayla ilgili bir şahıs şüpheli olarak gözaltına alındı.
Allah.
Mahalle sakini Soner Sarıboğa, balkonda yatıyorduk, bomba patlar edasında bir sese kalktık. Araba alev halindeydi. İtfaiyeyi aradık ve itfaiye ile birlikte polis ekipleri geldi, ifadelerini kullandı.
O balkonda yatıyorduk. Bir böyle bomba patlar edasında e, sese kalktık. Araba alev alıktı. Komşu yoldan geçeni görmüşler ama biz bir şey görmedik. İşte itfaiye aradık, polis geldi. İşte arabanın sahibi de ifade vermeye gitti. Komşumuz olur kendisi. Bildiğimiz bu sese kalktık yani deprem oldu sandık.